HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bazı açıklamalarda da bulundu. Tabii ülkenin en önemli gündem maddesi ekonomiye değindi, seçimlere değindi. Hani ailevi bazı konular var ki Türkiye'de çözülmesi gereken sorunların başında belki geliyor. O konuya da değindi. Bir konu daha vardı. Çok önemli bir konu ama genel itibariyle Türkiye'de kimsenin dile getirmediği, kamuoyundan acaba saklanıyor mu bu mesele diye soruluyor. Önemli çünkü İzmir'de 3 Suriyeli gencin yakılarak katledildiği bir olay yaşandı ki dedik ya, kamuoyundan acaba saklanıyor mu bu mesele? Saklanıyorsa durum daha da vahim. HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bu konunun da üzerine gitti. Bakalım neler söylemiş.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Adana'da sivil toplum kuruluşları ve kanaat önderleriyle kahvaltılı toplantıda bir araya geldi. Yapıcıoğlu'nun gündeminde ekonomik sıkıntılar, seçimler, Suriyeli işçilerin katledilmesi ve aile kurumunun gün geçtikçe kötüye gitmesi vardı.
Kimilerine göre erken seçim kaçınılmaz ve mutlaka olacak yakın bir gelecekte, ama hükümet seçimin zamanında yapılacağını söylüyor. Her halükarda seçim zamanında, yani 2023'ün Haziran'ında da yapılsa, erkene de çekilse seçime çok bir zaman kalmadı ve Türkiye bir seçim havasına girdi.
Yapıcıoğlu etnik kökeninden dolayı katledilen Suriyeli işçilerin siyasetin gündemine girmemesine tepki gösterdi.
Mesela geçtiğimiz günlerde bir iş yerinde çalışan 3 Suriyeli işçi çok vahşi bir şekilde öldürüldü. Fakat özellikle siyasetin gündeminde maalesef yer almadı. Bir insan düşünün, kendi işinde, gücünde, kendi halinde hiç tanımadığı birisi tarafından sadece taşıdığı etnik kimlik dolayısıyla vahşi bir şekilde öldürülüyor ve yer almıyor siyasetin gündeminde. Bir memleket düşünün, insanlığı kaybetmek para kaybetmek kadar değerli görülmüyor veya insanların gündemine girmiyor. Gerçekten iyi bir durumda değiliz. Herkes bu durumu görsün, şapkasını önüne koysun ve biz nereye gidiyoruz diye kendi kendine sorsun.
Aile kurumunun zor bir süreçten geçtiğini belirten Yapıcıoğlu, boşanmaların arttığına dikkat çekti.
Bir memleket düşünün, aile kurumu çatırdıyor, boşanmalar gittikçe artıyor. Evlenen gençlerin önemli bir kısmı o evliliklerini sürdüremiyor. Henüz evliliğin başında her 4 evlilikten bir tanesi 5 yılını doldurmadan sona eriyor. Yüz binlerce çocuk anne baba şefkatinden yoksun bir şekilde büyüyor.
Yapıcıoğlu hayvanlara gösterilen şefkatin annesiz babasız büyüyen çocuklara gösterilmediğini belirtti.
Bir memleket düşünün, hayvanlara gösterilen şefkat o annesiz babasız büyüyen çocuklara gösterilmiyor.
Ama varsa yoksa dolar ne olacak, altın ne kadar çıktı veya ticari karlarımızı nasıl arttıracağız? Evet, insanın pek çok ihtiyacı vardır ve bu ihtiyaçları karşılamak için insanın iktisadi bazı faaliyetlerde bulunması gereklidir. Kabul. Fakat dünya bundan ibaret değildir.
Yapıcıoğlu inanç ve fıtrata aykırı sistemlerin acısını çektiklerini söyledi.
Yaşanan olumsuzluklar bundandır. Biz kendi iktisadi hayatımızı da, siyasi hayatımızı da, ailevi hayatımızı da Rabbimizin bizim için çizmiş olduğu meşru daire içerisinde yaşamak zorunda olduğumuza inanıyoruz. Bu manada siyaset yaparken de doğru kimden gelirse gelsin onu destekleme, yanlış kimden gelirse gelsin ona karşı durma gibi bir prensibimiz var.
Toplantı soru cevap bölümünün ardından son buldu.